Bu gece benim de kendi çapımda bir operasyonum olacak dedim. Eser Koyudağ'ın evinin önüne gittim. Ve benim çocuğumu tehdit etmiş, beni tehdit etmiş, yakınlarımı tehdit etmiş. Yani bu iş artık sokağa düşmüş. Bu iş buraya gelecekse, yani eş, dost, akraba tehdit edilecekse ben adamın damarının içine girerim demek istedim. Kalktım gittim evin önüne. Dedim ki bak ne kadar yakınına giriyorum. Yani bunu ima etmek istiyorum kendisine. Arabadan inmesini bekledim. Yanına gittim ve kendisini tehdit ettim.
Şimdi seni temiz temiz ikaz ediyorum. Eğer etrafındakilerden birinin canını yakarsan diplomamı, yeminimi sokağa atarım. Seni gökyüzüne karıştırırım, parçanı bulamazlar.
Bu sözleri karısı da duydu. Yani çocuklar da yanında. İnşallah çocuklar ne dediğimizi duymamıştır babalarına. Ama karısı tehdit ettiğimi gördü. Buraya kadar her şey doğru. Efendim şimdi Eser Koyudağ bana rüşvet teklif etti. Biz de bu teklifi teybe kaydettik. Bir akşam kendisini güzel bir kebapçıya götürdük. Eski emniyetçi bir arkadaşım var. Feyzullah Keten, onun kebapçı dükkanına. Cinayet masasında beraber çalışmışız, tecrübeliyiz. Bir düzenek kurduk, masanın altına sesini kaydettik. Yani bana yapmış olduğu bütün laflar, etmiş olduğu teklifler, öne sürdüğü rüşvet teklifleri, her neyse yani hepsini, bunların hepsini banda kaydetmiş bulunuyoruz. O kasette size sorgudan önce şu masanın üzerine koyulmuştur.
Şu cinayetlerin üstünü açmayalım. Polis muhabirlerini başka yöne çekelim. Dünyalığı yaparız. 1 milyon. Kırışırız.
Anlaştık. Para kimden geliyor bari hiç olmazsa onu söyle giderken.
Menşeini sorma.
Sadi Cinaşırlı.
Tahir. İsim şehir bitki oynamayalım şimdi. Anladık. Çözmüşün işi.
Sadi Cinaşırlı ismini duydunuz değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki bu bizim için yeterli kanıt değil. Teyp kaydı. Mahkeme bunu delil kabul etmez. İkinci kanıtımız nerede? Aşağıda ifadesini almış bulunuyoruz. Nezarethanede kendisi Deli Şevket olarak anılıyor uyuşturucu piyasasında. Burada masanın üzerindeki teypte Eser Koyudağ'ın sesi, sahibinin sesi. Aşağıda da sahibinin adamı Deli Şevket. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Ama benim eseri havaya uçurmadığıma dair elimde bir kanıt yok. Şimdi bugüne kadar benim esere yapmış olduğum şeyler, sizlere vermiş olduğum ifadeler. Yani şimdi aranızdan biri kalkıp bunu benim masama koymuş olsa, bunu ben değil bir başkası yapmış olsa, ha Ferit yapmış olsa ki kendisine söyledim. Dedim ki sen yapmış olsan bu hareketleri ben senden şüphelenirim. Benden şüphelenmekte sonuna kadar haklısınız. Diyeceğim hiçbir şey yok.
Bunun tersini kanıtlayamayacaksak gireceğiz içeri, ne yapacağız? Şimdi isterseniz beni açığa alın, isterseniz göz altında tutun. Emrinizdeyiz.
Tahir Kemal, ben ve bütün arkadaşlarım sana olan güvenimizi, sevgimizi her zaman ifade ettik. Ama dediğin gibi olacak. Seni bir süre uzaklaştıracağız. Açığa alacağız ve incelemeyi sürdüreceğiz. Çünkü bu işin üstünün kapatılacak hali yok.
Haklısınız. Ben istediğiniz dakika, istediğiniz saat emrinizdeyim. Benim hukuka, kanuna, adalete olan saygım ölene kadar sürecektir Sayın Müdürüm.
Sayın müdürüm kusura bakmayın. Böldüm ama önemli. Otopsi sonuçları geldi. Ceset Eser Koyu'da ait değil. Diş örnekleri tutmuyor.
Sorgu düştü. Bir de DNA sonuçlarını da alırsak bir hafta sonra tamamen temizleneceksin. Ama açığa almıyoruz seni Tahir. Devam et görevine. Ayrıca Sadi Cinaşırlı operasyonu için teşekkür etmeyi unuttum sana.
Bir şey değil amirim, bir şey değil. Vazifemiz.